Selam arkadaşlar. Astrid ve Karanlık Kardeşler hayal kırıklığından sonra ana görevlerden devam edeceğim.
Maybe you should look for work instead of begging for coin.
Bunun sebebi de neden hayal kırıklığına uğradın dersen arkadaşlar, böyle güzel bir kardeşlik var, tamam mı? Sen buna katılmayıp liderlerini öldürüyorsun seni zorbaladığı için, seni mecbur ettiği için bir cinayet işlemeye. Bunun devamında bence bakın belki de tek hayal kırıklığım bu oyunla ilgili. Bu Karanlık Kardeşliği sen yok ettikten sonra ardından bence çok güzel bir öç, işte senden böyle nasıl söyleyeyim yani bu kadar 3-5 kişi miydi Karanlık Kardeşlik? Yani hiç mi askeriniz, hiç mi başka suikastçınız yoktu sizin? Okey, zaten tabii ki de herkes yanımda olacak, onu da anlıyorum. Ama bence yetersizdi yani. Gidiyorum Alduin'in düşüşünü yapmaya. Gördüğünüz gibi bir yan görev falan da vardı. Boş verin onları. Bir kitap açıyorum, okuyorum. Hop görev çıkıyor. Onu ben hallederim. Artık onlar için çok böyle video çekesim gelmiyor yani. Sona böyle yaklaştım mı diye nereden bakıp anlamaya çalışıyorum biliyor musunuz? Başarımlara baktım. Başarımlarda da böyle bir neredeyse 10 görev falan vardı. İşte tamamla diye açtı oyunun bizi. Çok fazla bir şey yoktu. Kız kılıcım neymiş öyle? Şimdi buradaki şeyi alalım. Burada Berak Sema ile çıkıyorduk galiba. Evet. Lydia da bir değişik mesela. Lydia da yok. Oyun ne bileyim ya. Lydia'nın gidişi de bir değişik oldu. Ölme bak, yine ölecek, gitti oraya.
Huh?
Bu arada ben burada evlenebiliyormuşum. Çocuk sahibi olabiliyormuşum arkadaşlar. Evleneyim ya. İşte sonra çocuk evlat edinebiliyormuşum falan. Ay konuşamıyorum. <laughs> Bir sürü şey duydum. Aa, hayır. Ay. Öldü. Gel. Ay ama bismillah. Lan. Neyi yetersiz eşyamın? Hangisi la o? Ay buz koparan. Allah Allah.
Hadi gidelim. En güzel kıyafet bence şu ana kadarki ya. Abone zırhı. Simsiyah, çok asil duruyor. Hadi artık ya. Yeto. Aa, üf ama. Neredesin? Ay bu da beni ne zorlardı, ne ölürdüm ben bu hayaleti. Şerefsiz hayalet. <laughs> O kadar çok ölürdüm ki. Şimdi. Geldim mi artık? Hadi, hadi. Üf. Bitmedi. Bu görevde sanırım amacımız bu eski Kuzeylilerin Alduin'i buraya nasıl gönderdiğini öğrenebilmek. Bakalım. Eski Kuzeylilerin Alduin'e karşı Ejder Yıkan nidasını kullandığı geçmişin bir görselini Kadim Tomar'ı burada okuduğumda elde edecekmişim. Söylenene göre. Güzel bir görev bu arada. Hazır mısınız? Kadim Tomar. Oku. Wow.
Gormlaith! Running out of time. The battle!
The Arsunthursi Alduin Ukri. Today Alduin's lordship will be restored. But I honor your courage, Krivoth Akrin. Die now in vain.
For Skyrim!
Tabi savaşmışlar cesurca.
Know that Gormlaith sent you down to death.
Gormlaith. Ah.
Hakon! A glorious day, is it not?
Have you no thought beyond the blooding of your blade?
<laughs> What else is there?
The battle below goes ill. If Alduin does not rise to our challenge, I fear all may be lost.
You worry too much, brother. Victory will be ours.
Why does Alduin hang back? We've staked everything on this plan of yours, old man.
He will come. He cannot ignore our defiance. And why should he fear us, even now?
We blooded him well. Four of his kin have fallen to my blade alone this day.
But none have yet stood against Alduin himself. Golthar, Sori, Birkir.
They did not have Dragonrend. Once we bring him down, I promise, I will have his...
Ejder Yıkan diye bir kılıç mı var acaba?
You do not understand. Alduin cannot be slain like a lesser dragon. He is beyond our strength. Which is why I brought the Elder Scroll.
Aha.
Felldir, we agreed not to use it.
I never agreed. And if you are right, I will not need it.
No, we will deal with Alduin ourselves. Here and now.
We shall see soon enough.
Kullansak ne olacak ki kadim tomarı?
Alduin approaches.
So be it.
Meye Tarodis Ani Him Hind Paliv Zuu Hindan.
Let those that watch from Sovngarde envy us this day.
Öğrendik. Son getiren Ejder Yıkan.
Nivarin fool! What have you done? What twisted worlds have you created? Tarodis Paarthurnax, my teeth to his neck.
Paarthurnax.
But first, dear Kumar, die in terror, knowing your final fate.
Bizimki. Bu kız da Ejder doğanmış muhtemelen.
To feed my power
O söylüyor.
in Sovngarde.
Galmart mı neydi kızın adı?
If I die today, it will not be in terror. You feel fear for the first time, worm. I see it in your eyes. Skyrim will be free!
Aa!
It's no use. Use the scroll, Felldir. Now.
Kızı öldürdü.
Hold Alduin on the wing! Sister Hawk, grant us your sacred breath to make this contract heard. Begone, World Eater! By word with older bones than your own, we break your perch on this age and send you out! You are banished! Alduin, we scout you out from all our enemies unto the last.
Yeryüzünde sana Alduin'i böyle bizim dönemimize gönderiyorlar.
Ama yok edemiyorlar.
You are banished!
Olmaz. Sürgün edildin. Vay be.
It worked. You did it.
Yes, the World Eater is gone.
World Eater.
May the spirits have mercy on our souls.
Dünya yiyen, dünya yiyen. Vay be. Bir de onu kullanmanı istemiyor. Ölüyordun. Salak Ejder Doğan nasıl öldü? Ne? Alduin'i yen mi? Ben.
Alukinakib Silesur. My belly is full of the souls of your fellow mortals, Dovahkiin. Die now and await your fate in Sovngarde.
Ne?
You are too late, Alduin. Dovahkiin, use Dragon Rend.
Ejder kan.
Die, dragon!
Power has waxed, while yours has waned.
Ne diyor bu? Alduin'i nasıl yeneceğim ben? Ay bir dakika bir dakika. Ay Paarthurnax'la savaşıyor.
Instant Sovngarde.
Arkadaşlar. Aa! Ah!
Bring him to gold with Dragon Rend! You may have picked up the weapons of my ancient Silesur. My belly is full of the souls of your fellow mortals. Die now and await your fate in Sovngarde. You are too late, Alduin. My power has waxed, while yours has waned.
Jur Zahu.
Dovahkiin, call yourself. You
To defeat
may have picked up the weapons of my ancient foes.
Jur Zahu.
This is your chance, Dovahkiin. Strike with all your might. You will pay.
Jur. Jur.
Arkadaşlar.
Mizmur, Dovahkiin. You have become strong.
Ne?
But I am Alduin, firstborn of Akatosh, Malagi Zoklat. I cannot be slain here by you or anyone else.
Of, Alduin ne kadar güzel. Baksanıza. İlk doğan benim.
You cannot prevail against me.
Ne senin elinde ne de başkasının elinde öleceğim diyor.
I will outlast you, mortal.
Wow. Aslında yendim ama ölmedi arkadaşlar. Çok iyiydi. Paarthurnax nereye konuşalım bir? Wow, inanılmaz. Ama benden kaçtı, yuvasını bulmam gerekiyor. Böylelikle onu ilk ve son kez yenebilirim mi? Paarthurnax çok baş ağrıtıyor biliyorsunuz. Ömer Baba olayı.
Lot Kongrach.
Konuşalım.
You truly have the voice of a Dova. Alduin's allies will think twice after this victory. Nilivrach hin Moro. True, this is not the final Krongrach victory, but Alduin always was Pahlok, arrogant in his power.
Doğru, bu son zafer değil. Ama eski kahramanlar bile Alduin'i meydan savaşında yenemediler.
Uznagar Par. This should shake the loyalty of the Do. Yes, one of his allies could tell us.
Müttefiklerinden biri Matmahus.
Matmahus. But it was perhaps the Hafkosayun, the palace in Whiterun, Dragon's Reach.
Ama niye ihanet etsinler onlar?
It was originally built to house a captive Dova. A fine place to trap one of Alduin's allies, hmm?
Aa, ne dedi? Ejder Konak aslında bir şey için inşa edilmişti. Aa.
Yes, but your Sum is strong.
Oo, Akçay Mevki Bey'ine işimiz düştü, görüyor musun?
I do not doubt that you can convince him of the need.
Yani diyorum ya, hep kendimi orada daha... Ben gerçek bir Ejder Doğan'ım.
Yes, this was ages ago, you understand.
Yani kendimi hep Akçay'a daha böyle ait hissettim ya.
There were more of us then.
Baktığında şey çok güzel.
Before the Bruniki, the Akaviri came and killed all my Zema.
Seher Yıldızı bilmem ne. Ay hepsinde yaşarım ama Ejder Konak buralar çok başka.
I used to visit him from time to time. Nearly. I do not know how he came to be caught, but the Hofkosayun has been known as Dragon's Reach ever since.
Şaka. Ay çok değişik bir şeyler söylüyor.
Which calls to you, Dovahkiin? Fus, Faim, or Yol?
Fame diyelim.
Fade. Ponder. That is fine. Let that meaning fill you. Which calls to you. It is. Think of that is Fus. Which calls to you in your tongue. That. Think of this as the fire builds in your sum, in your breath. Sum Ark Mora. What will you burn? What will you spare?
Arkadaşlar, Akçay Mevki Bey'in sarayı olan Ejder Konağı'nın bir zamanlar bir ejderhaya tuzak tutmak için kullanıldığını öğrendim. Ejder Konak'ta bir ejderhaya tuzağa düşürmek için ki bu Alduin'e ihanet edecek olan kişi olabilir. Ay, <laughs> elimi kestim hocam. Kişi olabilir diyorum, ejderha olabilir. Onun için şeyle konuşmam gerekiyor. Mevki Bey ile. Gelin konuşalım. Oo, çok iyi ilerliyor ya. Mevki'nin aşağıda ne işi var be? Hep de şeyde olur. Yerinde olurdu hep yani. Bizim yoldaşların oraya gitmiş.
We are mine. Whiterun once again belongs to its rightful heirs.
Yardımına ihtiyacım var.
I must have misheard you. I thought you asked me to help you. Of course. You already saved Whiterun from... But I don't understand. Why let a dragon into the heart of my city? Alduin, the World Eater himself? But how can we fight him? Doesn't his return mean it's the end times? I didn't say anything about... Now what's this nonsense about trapping a dragon? Then Whiterun will stand with you, Dragonborn.
Güzel, yardımcı olacağını söyledi.
We will take the risk and gain the glory, whether it be in victory. So what's the plan, then? How do you Oh. Well, probably for the best. It will give me time to see if that old trap still works.
Evet, henüz bilmiyorum ama muhtemelen yardım edebilecek birilerini tanıyorum.
And break the news to the men.
Bakalım onlar kimler? Şunu soralım.
According to legend, although I never thought to put Jarl Olaf One-Eye it was.
Olaf sonrasında Ulu Kral olmuş.
They say he shouted it into submission in single combat atop Numinex was the dragon's name.
Akçay'a getirilmiş Numinex bir şeyler anladı.
That's his skull decorating the main hall.
Bu ana salonu süsleyen kuru kafa ona ait. Oha.
I was done talking anyway.
Gerekli nidayı öğreneceğim. Nerede öğreneceğim acaba? Sema Alem Tapınağı'nda. Ne? Ay arkadaşlar çok ilerliyor ya. Bakın nidalarda böyle açmadığım çok nadir vardır yani. Evet, hiç kalmamış. Nida öğrenmem gerekiyor ki açayım. Evet arkadaşlar, Sema Alem Tapınağı'na gidiyorum tekrardan. Burada bize şeyler vardı ya. Adı neydi? Onlar hala bekliyor mu acaba bizi burada? Düşünsenize Lydia buradaymış.
Ya ben çok bağlanıyorum ya. Birazcık kötü oluyor bu, biliyor musunuz? Bak çok alıştım mesela Lydia'ya. Farkas'ı da çok seviyorum. Yola çıktığımı yolda bulduğuma değişemiyorum. Onun yeri başka, bunun yeri başka.
I'm afraid there's a problem.
Esbern.
A serious one. I've discovered who the Greybeard's leader really is. He's a dragon.
Evet.
Not just any dragon, but the right hand of Alduin, responsible for many The Blades have been hunting him for centuries, but he was protected.
Paarthurnax.
But justice demands that he die for his crimes. Until he is dead, I'm afraid my oath as a blade prevents me from offering aid and comfort.
Ne? Ne? Paarthurnax'ı öldürmem gerekiyor çünkü geçmişte çok büyük hatalar falan yapmış. Alduin'in sağ koluymuş ve şu anda Kırsakallar ve İmparatorluk tarafından korunduğunu söylüyor.
Interesting problem, yes. I've been poring over the records here in Skyhaven.
An unguessed trove of lost lore. But the important thing is that the Blades recorded many.
Çalınan isimlerini kaydetmişler.
Cross-referencing this with Delphine's map of dragon burial sites, I believe I've identified one of the dragons that Alduin has raised up.
Yani
Ah, don't you see? The names of dragons are always three words of power, shouts. By calling the dragon with a voice, he will hear you wherever he might be.
Seda ile çağırsan nerede olursa olsun ejderha gelileri zorunda değil ama doğaları gerek gururlu ve bir meydan okumayı reddetmek istemezler.
He's not compelled to, but dragons are prideful by nature, and your voice in particular is likely to intrigue this dragon. I think it's very likely that he will be unable to resist. Ah, indeed. Odahviing, winged snow hunter, as I read.
Kanatlı karavcısı. O da benim. Çağıracağım ejderhanın şeyini de öğrendim.
Did you need something? You'll have to speak up. I'm a little deaf, my Haven't you been
Listening to me? All the old tales agree that he has some meaning. There, he devours the souls of the heroic dead to feed his power.
Ne kızıyorsun ya? Kafam karışıyor. Bir sürü şey yine üst üste geldi.
Justice can be harsh, but it is still justice. Paarthurnax was the author of many atrocities during the Dragon War, crimes great enough to be remembered for thousands of years.
Ejderha Savaşı sırasında birçok vahşetin öyle bir vahşet ki doğru aynı gözünü
True, he turned traitor to Alduin and helped overthrow the dragon cult, but that does not excuse or expiate his previous deeds.
yok etmeye yardım etti ama bu önceki kötülüklerini tabii bir şey kendisi almış olup olmaması önemli değil.
Whether or not he has truly repented or merely acted to save himself, justice demands that he pay with his life.
Adalet onu canıyla ödemesini emreder. Ben şok şu an. Kız buradaki şey, kız nereye gitti peki? Bir tane kız vardı burada. O zaman Odwin'ki şimdi Ben vallahi böyle ilerleyeceğini hiç zannetmiyordum ama yani en yakın kişiyi bile burada öldürmeye hazırlıklı olmak gerekiyor. Çok değişik bir oyun. Dostunuz bir anda düşman olabiliyor. İlerlediğiniz yoldaşınızı öldürüyorsunuz. Bunu oyun defalarca gösterdi.
May the gods watch over your battles, friend.
Not as I promised, my men stand ready. The great my men know what to do. Make sure you do your part. I'm putting my city in your hands.
Ay. Ay arkadaşlar. Ben bunu bir sonraki videoda oynayacağım. Çok heyecanlandım. <laughs> Bundan sonraki videoda birlikte Odwing'i Ejder Konağa çağıralım. Zaten şu anda Alduin'i bir kere yendiğim için böyle sanki gerçekten Ejder Dağı'nı olarak yorgun hissediyorum kendimi. Bir sonraki videoda devam edeceğim. Ana görevler gerçekten böyle şu an anlam dolu ilerliyor. Onun için heyecanla bir sonraki videoyu oynayacağım. Hoşçakalın.